Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Kıymetli arkadaşlar, hepimizin morali aynı. Hepimizin motivasyonu aynı. Ancak hepimiz aynı gemideyiz, hepimiz Fenerbahçeliyiz. Ya da Fenerbahçe görünümlü insanlarız. Hangimiz Fenerbahçeli, hangimiz değil Allah bilir. Artık öyle bir durumdayız ki arkadaşlar, hayretler içerisindeyiz. Ömer Üründül'ün dediği gibi. Şimdi Ömer Üründül diyor ki hayretler içerisindeyim. Fenerbahçe evinde Atletik Bilbao'ya 2-0 mağlup oldu. Köşe yazısında bazı yerler var. Diyor ki Fenerbahçe güçlü rakibi karşısında 90 dakika hiçbir varlık göstermeyerek sahadan yenilgiyle ayrıldı. Maçın geneli üzerinde durmak yerine gördüğüm gerçekleri anlatmaya çalışacağım. 5. dakikada Samet'in hatasıyla skorda dezavantaj düşüldü ama unutulmamalı ki Atletik Bilbao bu kupanın en önemli favorilerinden biri. Bu yüzden Fenerbahçe ne üretken olabildi ne de savunma yapabildi. Bunun nedenleri çok açık. Şimdi bizim ligde dahi yüksek tempolu bir futbol sergileyemiyor Fenerbahçe. Avrupa kulvarında ise tabii ki işler daha da zorlaşıyor. Avrupa'nın en vasat takımları bile bizim takımlarımızdan fizik açıdan çok daha güçlüler. Sonuçta Fenerbahçe 2-0 gerideyken 10 kişi kaldı. Rakip de işi biraz rölantiye aldı. Fenerbahçeli futbolcular da 11-11 oynadıklarında daha fazla koştular. Yani 11-11 oynadıklarından daha fazla koştular. Birçok kişiyle ters düşecek genel bir görüşüm var. Tadic'in kalitesine ve kariyerine asla itirazım yok ama fizik olarak günümüz futbolunun istediği en önemli ilkelerden birine zıt kutup teşkil ediyor. Pres yapmıyor, çalım atamıyor, driblingi yok. Şimdi bak, pres, çalım, dribling. Yanlış anlamayın beni. Bu üçünü birden yapan bir isim var bizde. Allan Saint Maximin diye. Bazıları yerden yere vuruyor. Bak, çalım var, pres var, dribling var. Bunu da yerden yere vuruyorlar. O nasıl olacak sevgili Ömer Üründül? Yani birileri Maximin gitsin diye çok çırpınıyorlar. Ha şu var, 8 milyon euro yıllık ücret fazla. Şimdi doğruya doğru Fred 4.2 alırken falan bu fazla. Buna itiraz var belki, kabul. Neyse devam edeyim. Eğer Mourinho Tadic'e bugüne kadarki gibi sınırsız kredi tanımaya devam ederse işlerin rayına gireceğini zor görüyorum. Şimdi ben şunu söyleyeyim. İrfan Can Kahveci. Bana sorarsanız bu sene İrfan Can yokları oynuyor. Ama niye yokları oynuyor? İşin bir de o boyutu var. Niye yoklar oynuyor? Çünkü her maç Tadic. Ölse de Tadic. Sürünse de Tadic. Bacağı kopsa da Tadic. İşte bu futbolcuyu bitirir. Son sözüm Samet için büyük bir hata yapmıştır ama taraftarın 5. dakikadan itibaren top Samet'e her geldiğinde tepki göstermesi inanılır gibi değildi. Bu tepkinin sadece Samet değil tüm takım ve teknik ekibi olumsuz etkileyeceğini nasıl düşünemiyorlar? Hayretler içerisindeyim diyor. Şimdi ben hayretler içerisinde olduğum başka bir konuyu söyleyeyim.
Serdar Aziz izin aldı. Dedi ki ben gidiyorum dedi. Tamam dedik, izni verdik. Yaz boyunca orayla görüştü, burayla görüştü, şöyle yaptı, böyle yaptı. Gitmedi bir yere. Şu anda bizden bedavadan para alıyor. Serdar Aziz'in Fenerbahçe kariyerine bakın. Enteresan hatalar var. Zannedersin Galatasaray'ın içimize soktuğu ajan. Yani enteresan hataları var. Samet Akaydın'a bakıyorsun. Cidden yani o da ayrı bir olay. Yani gerçekten o da çok çok ayrı bir olay. Çok çok garip bir olay. Yani ne demek istediğimi inşallah anladınız arkadaşlar. Hani 1 Aralık 2022'de ben Trabzonsporluyum, asla Fenerbahçe'de oynamam cümlesi doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Şimdi Mourinho Samet Akaydın'da niye ısrarcı? Murat Aşık diyor ki 3 ihtimal var. Şimdi hepinizin aklına o 3 ihtimal şu anda gelmiştir. Hocam kaseti var. Hocam başka bir şey var. Hocam ikisi birlikte kara para aklıyor. Hocam uyuşturucu satıyorlar falan. İlk ihtimal hocanın inadı. Şimdi benim bildiğim kadarıyla Mourinho inat değil, bakacağız. İkinci ihtimal Becao ve Djiku arasında kan davası var. Üçüncü ihtimal hoca bana ayağı düzgün stoper lazım mesajı vermek istiyor. Şimdi mesaj öyle verilmez. Mesajı kazanarak verirsin. Kazandığın zaman haklısın. Kazandığın zaman en doğru adam sensin. Şimdi bir iki tane abidik gubidik haber var. Onları vereyim de asıl konuya geçeceğim. NBA'den Fenerbahçe'ye teklif. NBA Avrupa'da yeni bir turnuva kurmak istiyormuş. İspanyol basında yer alan habere göre de NBA FIBA ile birlikte Avrupa'da yeni bir lig kurmak istiyormuş. Fenerbahçe'de dahil 3 tane 4 tane Avrupa takımına, işte Panathinaikos, Real Madrid'de falan teklifte bulunmuş. Fenerbahçe Beko'ya da bir şey oldu. Fenerbahçe'ye bir şey olunca Fenerbahçe Beko 69, Monaco 99. Ulan bir de Monaco'ya yenildiniz. Ulan Fenerbahçe Beko sizin hepinizin Monaco. Yani hepinizin Monaco. Monaco'ya yenilir mi? Ulan Monaco gibi bir takıma yenilir mi insan ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Taraftar Ali Koç istifa diyor. Şimdi basketbol takımımızda birkaç maçta bir salaklık var. Onu da çözemiyoruz. O da ayrı bir olay. Garip yani. Şimdi esas kısma geçeyim mi? Esas kısma geçeyim. Galatasaray'da bir tane saatli bomba var mesela. Nelson diye. Fener editör sayfası çok güzel yazmış. Bir tane Nelson diye canlı saatli bir bomba var diyor. Onu oynatmıyorlar. Altyapıdan Metehan'ı oynatıyorlar. Bak, altyapıdan Metehan Baltacı'yı oynatıyorlar. Bir de bu Metehan geçen maç kırmızı yedi sanırım Süper Lig'de. Şimdi DavinsonSanchez sakatlanmış. Yine oyuna Nelson almamışlar. Bak şimdi aradaki şeyi anlayın diye söylüyorum. Yine almamışlar. Ben izlemedim maçlarını. Ben bir sadece yedikleri son gol gördüm. Ha bak biz de hata yaptıkça ödüllendirilip ilk 11'de oynatmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bir şey soracağım. Nelson'la Samet Akaydın takası yapalım mı arkadaşlar? İster misiniz böyle bir takası?
Çünkü Nelson kafasında Galatasaray'ı bitirmiş. Samet zaten Fenerbahçe'ye hiç gelmedi. İkisi de takımlarının saatli bombası. Şimdi dünden beri bir espri var ortada. Bilmiyorum duydunuz mu? Fenerbahçe köy takımına yenilmiş. Şimdi Fenerbahçe'nin yenildiği takım ekrandaki takım değil, değil mi? Malmö takımına yenilmedi Fenerbahçe. Hani Atletik Bilbao'ya yenildi. Şu takım piyasa değerine dikkatlice bakarsak arkadaşlar, hani aradaki farkı beyni olan herkes anlayabilir diye düşünüyorum. Hocam Max GS için de bir şey söyle. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin oynadığı takım 338.7 milyon euro. Galatasaray'ın oynadığı takım 38.45 milyon euro. Not 6 futbolcu fazlalığı var. Hani Atletik Bilbao 26 kişilik kadrosu var. Malmö'nün 32 kişilik kadrosu var. Dünkü maçta ben Malmö'nün kadro değerini çıkarttım. Toplam 20 milyon euroluk kadroyla çıktılar. 3. kaleci kalelerinde ve Galatasaray gibi devasa bir takımla 2-2 kaldılar. Şimdi Fenerbahçe taraftarı ben anlamıyorum. Diyorlar ki hocam çok iyi mücadele ettiler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar, şu oldu, bu oldu. Diyorlar ki hava çok soğuk, iklim değişikliği sakatlıklarda etkili oluyor demiş Okan Buruk. Bak her maçta bir bahane. Kardeşim senin karşında aptal bir takım var. İlk 24 dakika Galatasaray ilk 24 dakika şut atmamış. İsabetli orta yapmamış. Gol beklentisi sıfırmış. Rakip 7 tane şut atmış. Hepsi isabetsiz. 0.88 gol beklentisi, maç 0-0 iken 1-0 öne geçmiş rakip. Düşünün bak ilk 24 dakika. Senin yani Galatasaray'ın oynadığı rakip. Ama sonrasında gel gör ki yani Galatasaray'ın attığı bir gol var. Şikevari bir gol. Gerçekten de bak. 2010-2011'de Fenerbahçe şike yaptı diyorlarsa Galatasaray iki maçtır hem ligde hem Avrupa'da şike yapıyor. Bak eğer 2010-2011 ile ilgili Fenerbahçe'ye çamur atıyorlarsa kesinlikle söylüyorum Galatasaray iki maçtır ligde de Avrupa'da da şike yapıyor. Hocam ligi anladık da Avrupa'da nasıl şike yapacaklar? Allah aşkına ya sen de saçmalıyorsun. Yaparlar abi. Yani siz Fenerbahçe'nin son maçta 3 defa şampiyonluk kaçırdığına inanıyorsunuz. Orada şike yapmadığına inanıyorsunuz. Onu düşünüyorsunuz. Ama diyorsunuz ki böyle böyle. Yani ona inanıyorsanız ben bunu da söylüyorum. Galatasaray iki maçtır hem ligde hem Avrupa'da şike yapıyor abi. Yani eğer 2010-2011'e şike diyorsanız, ha son iki maçtır attıkları gol kaleci hataları diyorsanız o halde yıllardır algı, yalan, iftira için Allah'tan tövbe dileyin. Fenerbahçe taraftarından özür dileyin.
Galatasaray sakatlık raporu. Icardi sakat, Osimhen sakat, İsmail Jakobs sakat, Barış Alper Yılmaz sakat, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Davinson Sanchez, Lucas Torreira falan yazmışlar. Bak ben şunu söyleyeyim. Galatasaray başkanı çıksa, yöneticileri çıksa, Kur'an'a el bassalar, yemin etseler, çocuğumun ölüsünü öpeyim, gebersin, gözümün önünde vıccığı çıksın ki deseler ben gene inanmam. Hiçbir sakatlıktan inanmam. Yani siz de aynı şeyi deneyin. Bir ay yok dediler Abdülkerim Bardakçı için. Bir ay yok dediler. Bak haberlerde duruyor, yavaş yavaş siliyorlar. 5 Ocağı kadar yok diye. 12 Aralık'ta oynuyor. TRT spikeri ne diyor biliyor musunuz? Sakat ama iğneyle oynuyor. Fedakarlık yaptı. Ulan nasıl bir fedakarlıkmış? Demek ki ayağı falan kopsa fedakarlık yapıp, yani fedakarlık yapıp demek ki başka bir şey yapacak. Ben bunlara inanmıyorum abi. Sezonu kapattı diyorlar. 3-4 gün sonra oynuyor. Barış Alper ayağı kırıldı değil mi? Bak iyi bakın. Pazartesi günü Trabzonspor maçına iyi bakın. O Barış Alper Yılmaz pazartesi günü nasıl oynuyor? İyi izleyin, iyi mi arkadaşlar? Çok dikkatli izleyin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ha ben o yüzden umursamıyorum Galatasaray'ı. Ve Fenerbahçe taraftarına şunu söylüyorum. Bak bir iddiada bulunuyorum. Fenerbahçe 380 milyon euroluk, 383 milyon, 338 milyon euroluk takıma mağlup oldu. Ve birçok kişi dalga geçti. Bugün Bilbao'nun onda biri bütçeye sahip Malmö'ye ezile ezile kaybettiler. Kaldı ki bizim 2 gol birden yediğimiz elemanın top, yani piyasa değeri 70 milyon euro. Malmö 3. kaleciden falan oynadı. 8-9 tane sakatları vardı. Hani Galatasaraylı arkadaşlara göre hepsi sakattı Galatasaraylıların da. Neyse. Ben yine diyorum yani o kadar çok ahım şahım önemli bir olay değil bu. Ya zaten Bilbao kupanın favorilerinden. Anlatabiliyor muyum? Kupanın favorilerinden bir takıma karşı çıkıp hani atıp tutmak şey değil. Nasıl lan gerizekalı? Allah belanı vermesin Beşiktaş. Neyse konuyu bölmeyeceğim. Lazio galip bitirdiyse 16. Bilbao 16. Anderlecht galip bitirdiyse 14. Bakın zirvedeki takımlar yani 16 16 14 14 14 diye gidiyor. Yani ilk 8'de 8. takımın 11 puanı var şu anda. Bakın 8. takımın 11 puanı var. Yanlış anlamayın. Fenerbahçe'nin şu anda 8 puanı var. Ben hani aklayıp paklamak için demiyorum. Braga 7, Midtjylland 7, işte PAOK 7, Fenerbahçe 8, St. Julius'e 8 diye gidiyor puan sıralaması. Hani Beşiktaş yenildiyse 6, berabere kaldıysa 7, galip geldiyse 9. Neyse çok şey yapmayacağım. Yani demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Ve şöyle bir şey var. Fenerbahçe atıyorum kafadan 21. bitirdi. Ya sıralamaya göre işte Bodo Glimt'le eşleşecek. Anlatabiliyor muyum? Durumu bu yani. Yani neyse bu çok taktığım bir şeydi. Ben burada şuna değinmek istiyorum sadece.
Ya da dur Mourinho kısmını konuşup en son şey yapayım. Bir de bir iddiada bulunmuştum, hatırlıyor musunuz? Batshuayi 90 dakika her oynadığında sövecek Galatasaray taraftarı. Çünkü 90 dakika topçusu değil demiştim. Bilmiyorum dün nasıldı. 14 kez top kaybetmiş, sahanın en kötüsü falan filan diyorlar. O beni alakadar etmez. Ama ben şunu söylüyorum, 90 dakika topçusu değil. Yorgun savunmaya çıkar, şovunu yapar. Ama 90 dakika topçusu değil. Yıllık 4 milyon euro verilecek bir şey değil. Evren Gözne demiş, Galatasaray'ın oyunu Çin felsefesine benziyor. Her iyi şeyin içinde bir kötü şey saklıdır. Her kötü şeyin içi aslında iyidir. Galatasaray'ın oyunu da böyle, hücumu çok iyi ama savunma bana kupa alacak hayal kurdurmuyor demiş. Ya böyle demeyin, sizi ekmeğinizden ederler. Aman. Yani ekmeğinizden ederler, onu da belirteyim. Sakın ha. Gerçekten günah ya. Arkadaş eleştirmeyin, bir şey demeyin, şunu demeyin, bunu demeyin. Şimdi Wolves Jose Mourinho'yu istiyor 5 milyon euro. Dün böyle bir haber atıldı ortaya. Şimdi Jose Mourinho Premier Lig ekibinden Wolverhampton yani Wolves talip oldu diyor. Ligde zor günler geçiriyor. 15 maçta 2 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 9 puan topladı. 19. sıradalar. Çare Jose Mourinho demiş. İspanyol basından Fichajes'ın haberine göre, ki palavrayı sever burası, Gary O'Neill'la sözleşmeyi feshetmeyi planlıyorlarmış. Mourinho'yu getirerek hem takımı alt sıralardan kurtarma hem de medyada sükse yaratmayı hedefliyorlarmış. Jose Mourinho ile Fenerbahçe arasındaki sözleşmede 5 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi varmış. Ayrılması zor şöyle böyle. Ya arkadaşlar bakın. Geçtiğimiz gün de söyledim. Beni hain ilan ettiniz. Yine size söyleyeceğim. Ben doğru bildiğimden şaşmam. Ben doğru bildiğimden şaşmam arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Yani bir kez daha söylüyorum. Şimdi Jose Mourinho dünyanın sayılı teknik adamlarından birisi. Biz Jose Mourinho'yu hani bir şans olarak getirdik. Bir değer olarak, bir kıymet olarak getirdik. Jose Mourinho bir şanstır, bir değerdir, bir kıymettir. Anlatabiliyor muyum? Biz böyle bir adamı getirdik. Getirdiğimiz adamın en önemli özelliği, en değerli özelliği dünyanın sayılı teknik direktörlerinden birisi. Yani şimdi bir Beşiktaşlı öğretmen arkadaşımız var. Yani dün diyor ki, abi diyor ben dışarıdan bakıyorum. Yani benden yaşça da çok büyük. Ben dışarıdan bakıyorum diyor. Ali Koç daha ne yapacak diyor. Ulan Jose Mourinho'yu getirdi. Dünyanın sayılı teknik adamlarından biri. Bence en iyilerinden bir tanesi diyor. Doğru.
Amrabat'ı getirdi. Kötü mü? Maximin'i getirdi. Takımı hücuma kaldırıyor, atağa kaldırıyor. Müthiş oynuyor. Kötü mü? Değil. Kostic geldi, ligde oynatıyor. Avrupa'da oynatamıyor. Ferdi'yi göndermeyin dedi. Israrla gönderdiler diyor. Ferdi'den gelen para hiç oldu diyor. En Nesyri geldi diyor. Adam biz beğenmesek de herife 30-40 milyon euro teklif geldi diyor. Belki de devre arasında gidecek. 19,5'a aldı diyor. Bu para verilir mi? Gidecek diyor. Tamam mı? Osayi ile İrfan'la diyor. İşte Fred'le Szymański'yle top oynuyor diyor. Adam. Adama diyor sen stoper olarak Samet'i veriyorsun. İşte şunu veriyorsun, bunu veriyorsun diyor. Adam ne yapsın diyor. Düşünüyorum bak. Şimdi Jose Mourinho Livakovic'i beğenir. Osayi'yi beğenir. 2. Oosterwolde'yi beğenir. 3. Djiku'yu beğeniyor 4. Çağlar'ı beğeniyor 5. Ben onu söyleyeyim 5. Kostic'i zaten kendi aldırdı 6. Amrabat'ı çok beğeniyor 7. Fred de daha önce de oynadı 8. Tadic'i beğeniyor 9 kanatta. Maximin'i beğeniyor 10. Oğuz Aydın 11. En Nesyri'yi kendi aldırdı 12. Onun dışında geliştirdiği gençler falan var. Mesela Dzeko'yu beğeniyor 12, 13. Hani en azından oturup kalkmasını biliyor. Ne yapmasını gerektiğini biliyor demiş. Düşünüyorum diyor. Adam diyor haklı diyor. Yani ne yapsın diyor. Burayı da anladık. Diyor ki Fenerbahçe'nin kurtuluşu Jose Mourinho'ya sahip çıkmakta. Bakın Beşiktaş'ta birisi bunu söylüyor. Adam haklı. Ben de bunu anlatıyorum. Sen Mourinho'yu gönderirsen senin hakkını savunacak kimse kalmaz. Sen futbolcu da bak iyi teknik direktör de getirdin, senden bir cacık olmadı diyecekler. Demeyecekler mi? Diyecekler. Biz suni gündemlerin peşindeyiz. Biz suni gündemlerin içindeyiz. Golvar'daki son köşe yazım çıksın. O yazıyı ne olur okuyun. Orada özellikle belirttim. Bizi taca attılar. Bizi oyunun dışına attılar. Biz de yedik. Şimdi Fenerbahçe'de Paul Pogba sesleri diye bir haber gördüm. Yani yoğun mesai harcıyormuş da Paul Pogba'yı getirecekmiş de falan. Ben şunu söylüyorum. Jose Mourinho sezon sonuna kadar kalacak arkadaşlar. %100 arkadaşlar. %1000 arkadaşlar. %1 milyon arkadaşlar. Jose Mourinho kalacak arkadaşlar. Yönetim istifa etmeyecek arkadaşlar. Dün bir arkadaş diyor ki sen yalan söylüyorsun. Yağız Sabuncuoğlu dedi ki diyor Ali Koç istifa edecek. Bak hem bana çamur atıyor hem Yağız Sabuncuoğlu. Öyle bir haberi yok Yağız Sabuncuoğlu'nun, baktım. Ne Ali Koç, ne Acun Ilıcalı, ne Jose Mourinho. Üçü de istifa etmeyecek. Sezon bunlarla tamamlanacak. Yani sevsek de tamamlanacak, nefret etsek de tamamlanacak, istesek de tamamlanacak, istemesek de tamamlanacak. Ya ben sadece şunu istiyorum. Birlik olalım. Yapacak hiçbir şey yok. Benim de elimden bir şey gelmiyor. Sizin elinizden gelmedi ki benim de gelmiyor. Ben destek oluyorum. Ha, Başakşehir maçına destek olun. Takım 15-0 kazandı. Maçın bitiminde Ali Koç istifa deyin. Vallahi laf etmem. Ha birileri de çıkar der ki lan takım 15-0 yendi. Daha niye istifa diyorsunuz der. Bugüne kadar yaşattığıma dersin. Ama maç oynarken lütfen. Lütfen sadece takıma destek olalım. Şimdi Paul Pogba'yı şunu bunu geçin. Ben Jose Mourinho ile ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
Sevgili Jose Mourinho, umarım 24 saatten fazla düşünmüşsündür. İnşallah. Yani 24 saatten fazla süre oldu. İnşallah düşünmüşsündür. Beşiktaş maçından önce taraftar mest oluyordu. Ne yaptın da mest oluyordu? İnşallah bunu düşünmüşsündür. Son iki maçtır taraftar kahroluyor. Ne yaptım da böyle oldu diye inşallah düşünmüşsündür. Kendi kendine demişsindir. Sana çok basit bir reçete sunayım mı? Çok basit bak. Bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe menfaatlerini kendi menfaatimin önüne çıkarmış biri olarak söylüyorum. Bak. Şöyle bir reçete sunuyorum sana. Şöyle bir reçete. Ya da ben bunu görsel olarak sunayım dur. Bak şimdi şuraya bir bak. Trabzonspor maçından sonra taraftar sana hayran oldu. Ah dedi, derbi kazanan teknik direktörümüz var. Demek ki Galatasaray maçı şanssızlıkmış dedi. Çok da iyi mücadele etti Fenerbahçe. Yanlış anlamayın, Trabzonspor bence daha iyiydi o maçta. AZ Alkmaar maçında takım kaybetti. Bak 3'ünde Trabzon'da kazandın, 7'sinde kaybettin. Ama sakatlık, ama şu ama bu. Taraftar ben de dahil hepimiz dedik ki ulan Dzeko ısrarın yüzünden kaybettik. Dzeko'nun kaçırdıklarına kaybettik. En Nesyri de girdi, o da penaltı kaçırdı. Dedik ki ulan yol kazası. Takım bir kendine geldi. Milli aradan önce Sivas'ı yendi. Milli arada Zenit maçı Allah'tan Oğuz Aydın da Levent Mercan da çok güzel oynadı. Bir ağzımıza balı sürdüler. Biz de dedik ki ulan güzel gidiyoruz. Döndük Kayseri'yi 6 attık. Yani son 2 lig maçında 10 gol attı takım. Taraftar bol gollü galibiyeti çok sever. Sınav yaparak benim gram umudum yoktu. Bu kadar eksikle asla diyordum. Kazandık. Ulan acaba demeye başladık. Gaziantep Futbol Kulübü'nü de 3-1 yendik. Şimdi Gaziantep'i 3-1 yendikten sonra WhatsApp grubunda şarkılar söylenmeye başladı. Ulan bu Fenerbahçe önüne geleni yener, işte derbide 5 mi atarız 10 mu atarız falan tartışmalar başladı. Bu arada 96 bin için teşekkürler arkadaşlar. Hep birlikte inşallah hedef 100 bin olacağız inşallah. 1 Ocak'ta inşallah 1 Ocak'a kadar olacağız. Ben inanıyorum. Yeter ki siz destek verin arkadaşlar. Gaziantep maçında tamam dedik. Beşiktaş maçına hazırlanmadın. Sen teknik direktör olarak hazırlanmadın. Atletico Bilbao maçında da Samet seni yaktı. Sana düşen ne? Orada eşek kadar 15 Aralık 2024 saat 19'da Başakşehir maçı yazıyor. Şu fikstüre geçelim. Sevgili Jose Mourinho hocam. Bak. Başakşehir'i kazan. Eyüp'ü kazan. Hatay'ı kazan. Konya'yı kazan. Adana Demir'i kazan. Lyon'u kazan. Göztepe'yi kazan. 7 tane maçım var arka arkaya. 2 mağlubiyete bedel 7 galibiyet al. 2'ye bedel 7 al. Çok basit. Bak sana bir reçete daha sunayım. Başakşehir'le ilgili.
<coughs> Başakşehir maçına 4-4-2 çık. Niye 4-4-2 çık biliyor musun? Başakşehir maçına çık 4-4-2. Maçı kazan. Ne yap et maçı kazan. Bak Başakşehir Heidenheim'ı 3-1 yenmiş Konferans Ligi'nde. Sıralama olarak hani çok iyi bir sıralamada değil sanırım. Ben Konferans Ligi'nin hiç puan tablosuna bakmadım açıkçası ama 23. sırada 5 puandalar. Yani bir galibiyet elde ettikleri için. Şöyle bakıyorsun oraya. Chelsea var. Fiorentina var. Yine geçen seneki gibi tıpkı. Hani <clears throat> burası neredeyse kazanılacak bir yer gibi. Neyse. 4-4-2 çık. Bak sana bir kadro önerisi. Kalede Livakovic. Sağ bekte Osayi. Becao Djiku yap. Gebersen de Becao Djiku yap. Geriden oyun kuramıyorsa da Becao Djiku yap. Uzun oynayamıyorsa da Becao Djiku yap. Gerçi Djiku, özür dilerim. Djiku'nun sarı kart cezası var. Becao Çağlar yap. Pardon. Özür dileyerek söylüyorum. Becao Çağlar. Sol bekte Levent Mercan'la başla. Bak bizim taraftar sever. Ya bizim taraftar sever. Anlatabiliyor muyum? Levent Mercan. Neyse. Kadronun şöyle çıktığını düşün. Yani Livakovic, Osayi, Becao, Çağlar, Levent Mercan. Orta sahada Amrabat, İsmail oynat. Bak Fred'i de yedek koy. Fred bir ders alsın. Sağ kanatta Oğuz Aydın oynat. Sol kanatta Maximin oynat. Forvet ikilisinde ya İrfan Can Kahveci En Nesyri oynat ya Cenk Tosun En Nesyri oynat. 4-4-2. Diyeceksin ki ön alan baskısı, ön alan presi. Vallahi Tadic ön alan presi yapıyor diyorsan, Szymański ön alan presi yapıyor diyorsan ki ben Tadic'in de Szymański'nin de yaptığına inanmıyorum. Bunlar öttürür bile. Yani Oğuz Aydın da öttürür, İrfan Can da öttürür, En Nesyri de, Maxime de. Şimdi şu kadroda Osayi Perşembe oynadı. Yorgun, kabul. İkinci yarı değiştirirsin Osayi'yi. Artık Mert Müldür'ü oynatırsın, ne yaparsın o senin bileceğin iş. Çağlar ikinci yarı oynadı. Becao hiç oynamadı. Dinlendi. Bak Becao, Çağlar, Osayi, Livakovic. Livakovic zaten saymıyorum. Levent hiç oynamadı. Dinlendi. Amrabat 90 dakika oynadı. Dinlendi. Amrabat Fred başlarsan bir yerden sonra Amrabat'ın yerine İsmail alır. Amrabat'ı da dinlendirirsin. Yani rotasyonu maç içinde yapmış olursun. Amrabat, Osayi 2. Oğuz Aydın oynamadı. Maximin oynadı ama bir yerden sonra Maximin'i çıkartıp yine oraya bir kanat alabilirsin. Mesela Cenk Tosun'u alabilirsin. Cenk Tosun'un kanat oynama özelliği de var. Çok da iyi oynar sol kanat. Ben onu da belirteyim. Ya da Kostic'i alırsın.
Hiç fark etmez. Üçüncü rotasyonu. En Nesyri zaten az oynadı. Rotasyona gerek yok. İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun. Lütfen Tadic'i oynatma 1. Szymański'yi oynatma 2. Dzeko'yu oynatma 3. Fred'i oynatma 4. Samet Akaydın'ı mümkünse kadro dışı bırak. Hiç alma 5. Seni kurtarırsa Türk futbolcular kurtarır. Seni kurtarırsa forma bekleyenler kurtarır. Hatta küçük bir tüyo daha vereyim. Samet Akaydın'ı kadro dışı bıraktım de, uzun bir süre oynatmayı düşünmüyorum de, taraftarı arkana alırsın. Zaten taraftar yönetime kızgın. Jose Mourinho'nun sadece Samet kararına kızgın. Yoksa lan Bilbao bunlar Real Madrid'i bile yendi bu takım diyor taraftar. Taraftarda bir sıkıntı yok. Maçın bitiminde biraz da Mourinho, çok özür dilerim ama ahlaksız, edepsiz, pislik bir adam olsaydı. Çıksa deseydi ki arkadaş biz elimizden geleni yaptık. Bir kaleci böyle yaptı deseydi. Ne diyecektiniz? Yani ne diyecektiniz? Futbolcuyu yem etseydi siz gülüp eğlenecektiniz ama karaktersizlik olacaktı bu. Bu hoş bir olay olmayacaktı. Neyse. Çıkar alma kadroya. Maç önü takımı al. Tüm tribünü dolaş. Özür dilettir. Şöyle yap. Bütün tribüne. Bütün hepsini. Rüzgarını arkana al. Sadece arka arkaya maç kazan. Çok basit reçete. Yani şuradan yemin ediyorum 7 galibiyet çıkartalım. Bak yeminle söylüyorum. 7 galibiyet çıkartalım. Her şeyin havası değişir. Her şeyin havası değişir. Ben hani rakip hani mesela ezeli rakibimizin kendi takımıyla bir maçı var. Muhtemelen şöyle bir senaryo izleyeceğiz pazartesi günü. Çok güzel bir yatma, çok güzel bir gol yeme şeyini. Muhtemelen böyle bir şey izleyeceğiz yani pazartesi günü. Ben diyorum Trabzonspor bir puan bile alsın en büyük Trabzonspor diyeceğim. Demezsem adam değilim. Tamam mı? Bir puan bile alsın. Yatmaya gelecekler. Yata yata yatmaya gelecekler. O da ayrı mesele. İnşallah yanıltırlar beni. Ama durum bu yani. Ve sen Fenerbahçe'sin ya. Yani Fenerbahçe Bilbao maçında kaleye gidemiyor. Basket maçında 30 sayı fark yiyor. Yani İbrahim Kutluay diyor ki bu insanlar daha ne yapsınlar ya diyor. Tepkilerinde taraftar sonuna kadar haklı diyor. O maça da gidiyor, bu maça da gidiyor. İşte efsane böyle olunur. Efsane böyle olunur. Bunları söylüyor. Abi uzun lafın kısası. Ali Koç'a tepkiniz varsa da sezon sonuna kadar gitmeyecek. Jose Mourinho sezon sonuna kadar gitmeyecek. Benim attığım videodaki başlığa takılana kadar videoyu izleyin. Kalleşlik yapmanın lüzumu yok. Başlıktan içeriğin alakası yok. İzledin mi videoyu? İzlemedim ama alakası yok. Mourinho'nun istifa haberini falan duymadık diyor. Ya ben cahilim diyor. Ben burayı ortalığı karıştırmaya geldim. Beni engelle gitsin ya. Benim fikrimi, görüşümü bile şey yapma diyor ya. Anlatabiliyor muyum? Beni adam yerine koyma diyor. Anlatabiliyor muyum? Yıllar önce Bekir İrtegün vardı, hatırlıyor musunuz? Ne yapar eder bir hata yapardı. Bizi geri duruma düşürürdü. Sonra bir baktık ki Bekir İrtegün meğersem FETÖ'cüymüş.
Belli mi olur yani? Bir şeylere de dikkat etmek lazım. Fenerbahçe'nin tek kurtuluşu Fenerbahçe. Jose Mourinho sezon sonuna kadar hiçbir yere gitmeyecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.